Neden böyle oluyor? Neden öğrenciler hazırladıkları programlara uymuyorlar? Ya da kendilerine dikte edilen, ki yani öğretmenler de yardımcı olurlar, rehber öğretmenler falan, kendilerine verilen programlara neden öğrenciler uymuyor? Neden uymuyor sence? Sınav hazırlık sürecinin en önemli sorunlarından birisi de hocam ben verimli ders çalışamıyorum. Nasıl verimli ders çalışabilirim? Ve bununla beraber program oluşturma, bir program dahilinde çalışma noktasında öğrencilerin zorluk yaşadığını biliyoruz. Hatta bu öyle bir sorun haline geldi ki yıl içerisinde pek çok program oluşturulup pek çoğu da çöpe atılıyor. Öyle değil mi? Mutlaka sen de yapmışsındır, denemişsindir. Bunu denemeyen öğrenci yoktur. Ben de sınava hazırlandığım zaman bunu hep denemiştim. Önce bir kağıt alınır, güzel güzel orada çizelgeler oluşturulur. Şu saatlerde şunu yapacağım, bu saatlerde bunu yapacağım, yemek yiyeceğim, tuvalete gideceğim, ara var, mola var, işte Pandora tekniği şudur budur derken güzel bir program oluşturuyoruz. Ama her ne hikmetse bu programı birkaç sefer uyguladıktan sonra bir anda rafa kalkıyor, sürdürülebilir olmuyor. Biz sonradan tekrardan başa sarıyoruz ve dolayısıyla da program oluşturamadığımız için, programa uyamadığımız için daha doğrusu verimli bir şekilde de ders çalışamıyoruz. Hatta bazen ders çalışmayı da tamamen kesintiye uğratabiliyoruz. Şimdi peki neden böyle oluyor? Neden öğrenciler hazırladıkları programlara uymuyorlar? Ya da kendilerine dikte edilen, ki yani öğretmenler de yardımcı olurlar, rehber öğretmenler falan, kendilerine verilen programlara neden öğrenciler uymuyor? Neden uymuyor sence? Bunun nedeni nedir biliyor musun? Bir kere bu programların gerçekçi olmamasıdır. Yapacağınız programın, kendiniz adına oluşturacağınız programın mutlaka gerçekçi, uygulanabilir, sürdürülebilir bir program olması lazım. Peki biz sürdürülebilir, uygulanabilir bir programı nasıl oluşturacağız? Kendimizi bilerek, kendimizi tanıyarak olacağız. Şimdi Yunus Emre'nin çok güzel bir deyişi vardır. Bunu da hep söyleriz. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır demiş Yunus Emre. Yani Yunus Emre burada diyor ki önce insan bir kendini bilecek. Kendini tanıyacak, kendinin farkında olacak. Sonra bir takım şeyleri yapmaya başlayacak. İşte sınav hazırlığında da böyledir. Öğrenci önce kendini bir muhasebe edecek. Ya ben nasıl ders çalışabilirim? Ne kadar ders çalışabilirim? Kendimi derslere nasıl uygun hale getirebilirim? Nasıl bir program, kaç saatlik bir program benim için gerçekçi olur gibi şeyleri bir kere analiz etmesi lazım. Yani programı hazırlarken, program oluştururken önce kendinizi bir değerlendirmeniz, öz değerlendirmeye almanız ve gerçekçi bir program oluşturmanız gerekir. Şimdi tutup da siz kendi ders çalışmanız, atıyorum siz zaten 1 saat 2 saat çalışabilen bir öğrencisiniz. Peşi sıra sıkılıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Siz tutup da kendinize etrafta mesela YouTube'daki orada idealize edilen programlara bakarak ya da arkadaşlarınızın hazırladığı programlara bakarak ben de 5 saat çalışırım, ben de 6 saat çalışırım deyip Öyle bir program oluşturduğunuzda bunu uygulama şansınız var mı? Yok. Hadi ıkına sıkına bir gün iki gün uyguladın. Daha sonrasında uygulama şansın var mı? Yok. Onun için öncelikle sakin olacaksın, gerçekçi olacaksın, ayağın yere basacak. Ne kadar ders çalışabiliyorsun? Verimli olarak ne kadarlık bir süreç seni kurtarabiliyor? Önce ona karar vereceksin. Ya bu az da olabilir, önemli değil. Atıyorum sen dedin ki ben günde bir saatte başlayacağım. Eyvallah. Önemli olan başlamak zaten. Günde bir saatlik, bir haftalık bir program yapabilirsin. O bir saatte neler yapman lazım? Hangi konuya önem vermen lazım? Biraz oradan ufak ufak başlayıp ki bunun en önemli yollarından birisi rutin oluşturmaktır ki burada zaten en önemli rutinlerden birisi sınav hazırlığında paragraf çözümüdür. Bir kere her güne paragraf çözümünü mutlaka ne yapacaksın? Yerleştireceksin. 10 soru mu? 10 soru, 20 mi? 20. Orada da yine gerçekçi olacaksın. Mesela paragraf çözerken işte günde 50 paragraf sorusu, günde 30 paragraf sorusu. Ya sen zaten birkaç soru çözer çözmez yorulan bir öğrenciysen, paragraf soruları çok daha fazla gitmiyorsa, sonrasında öylesine çözer hale geliyorsan sen tutup da programına günde 50 paragraf, günde 30 paragraf yazmana gerek var mı? Yok. Gerçekçi ol. Gerekirse bak bu sözüme inan, günde 5 paragraf yaz ya. Ama rutine başla. Yani ben her gün 5 paragraf çözerek başlıyorum de. Gerçekçi ol ama o 5 paragraf sorusunu adam akıllı çöz. Ben günde 5 problem çözeceğim kardeşim. 5 tane paragraf, 5 tane problem. Bu benim rutinim olacak. Buna göre başlayacağım de ve başla. Ki yapabildiğin şey budur zaten. Bu şu anlama gelmesin. Günde 5 paragrafla hocam sınav mı kazanılır? Günde 5 problemle sınav mı kazanılır? Bak bu başlangıç aşaması. Gerçekçi ol, programını bu şekilde oluştur ve uygulamaya başla. Uyguladıkça zaten gelişeceksin. Bu spor gibidir. Nasıl antrenmanla sporcuların kasları gelişiyor, vücutları gelişiyor, daha hızlı hale geliyorlar. Sen de o şekilde günde 5 ile başla kardeşim ya. 5 ile başla, çöz. Bu zamanla 10'a, 15'e, 20'ye çıkacaktır. Ya da aynı şey saat içinde geçerli. Yani dakika içinde geçerli. Günde 1 saat çalışarak başla. Günde 45 dakika çalışarak başla ama her gün lütfen çalış o 45 dakikayı. Göreceksin ki zamanla bu 1 saate, 1,5 saate, 2 saate, 2,5 saate, 4 saate, 5 saate ne yapacaktır? Çıkacak ve ideal seviyeye gelecektir. Ama sen bunu yapmayıp kendi gerçekliğinden haberdar olmadan tabiri caizse gaza da gelip ben günde 6 saatlik bir program hazırlayacağım, bu 6 saate de uyacağım, hedefim de bu deyip başlarsan ikinci günü, üçüncü günü zaten cortlarsın ve bırakırsın. Sonra tekrar başlarsın, bırakırsın. Tekrar başlarsın, bırakırsın. Bunun sana bir faydası var mı? Yok. Unutma ki sınav hazırlığında en önemli şeylerden birisi de sürekliliği sağlamak. Ben her zaman öğrencilerime derim, ne kadar çalıştığından çok her gün çalışıp çalışmadığın çok daha önemli. Bak bu lafıma dikkat. Ben öğrencilere hep soruyorum. Kardeşim hocam diyor ki mesela şu kadar çalışma yeter mi? Günde kaç saat çalışmalıyım? Ondan ziyade ben diyorum ki sen sınav hazırlığına başladığın günden itibaren firesiz her gün bir şekilde olayın içinde kalıp sınav hazırlığını sürdürüyorsan Zaten başarılı olacaksın, merak etme diyorum. Buradan kastım da ne? Ya bir gün ya hepimiz robot değiliz, makine değiliz. Sonuç itibariyle her gün 5 saat, her gün 6 saat, her gün 7 saat çalışamayabilirsin. Bir gün daha yorgun olursun, 1,5 saat çalışırsın. Diğer şu gün kafan yerinde olur, moralin düzgün olur, 6 saat çalışırsın. Bir gün işte 3 saat çalışırsın, diğer şu gün 1,5 saat çalışırsın. Yeter ki her gün çalış. Yani bu programlamada ve verimli ders çalışmada en önemli olan şeylerden birisi her gün bir şekilde olayın içinde kal ve zihnin ben sınava hazırlanıyorum, ben sınava gireceğim, onun için bugün de bir şeyler yapmam lazım şeklinde sinyalleri alsın. Bunu aldığı sürece emin ol ki aşama kaydedeceksin. Sınavda da başarılı olacaksın. Tabii ki bir plan program işi de devreye girebilir. Onun için de en güzeli hep yazarak, artık yazmaktan imtina ediyoruz ama alacaksın eline A4 kağıdını. Haftalık kısa programlamalar, kısa hedefler en idealidir. Mesela önümüzdeki hafta ben coğrafyadan şu şu konuları bitireceğim. Türkçeden şu konular üzerine kafa yoracağım. Fizikten, kimyadan şunları çalışacağım. Önce onu bir listeleyeceksin. Alt alta yazacaksın, somut hale getireceksin. Sonra da gerçekçi bir şekilde ben bu haftalık 7 günlük süreç içerisinde ya da 5 günlük süreç içerisinde buradan şu şu konuları çalışabilirim deyip onları çekeceksin. Onları da günlere koyacaksın. Bunları koyarken de sana tavsiyem şu. Kesinlikle bir saat belirtmeden. Çünkü o ayrı bir stresi sokuyor. İşte şu saatler arası bu, bu saatler arası bu şeklinde değil. Ben atıyorum salı günü Türkçeden fiilimsi konusuna çalışacağım. Coğrafyadan atıyorum harita bilgisi konusuna çalışacağım. Ya da dünyanın hareketleri konusunda eksiğim var. Dünyanın hareketlerine çalışacağım. O gün sabah mı çalıştın? Öğlen mi çalıştın? Akşam mı çalıştın? Önemli değil. Ama o iki konuyu hedefine koyduysan o iki konuyu o gün mutlaka bitir. Yanına da sonra gün sonunda tikini at. Hatta en güzel şeylerden birisi ki bu motive olmanı da sağlayacaktır. Mutlaka YKS günlüğü de tutmanı öneriyorum. YKS günlüğü nedir hocam dersen. Hani dedim ya, checklist hedefini oluşturdun. Haftalık yazdım bunları bunları çalışacağım diye. Gerçekçi olsun bu hedefler. Süreleri de gerçekçi olsun dedik. Çalıştın ve o akşam da hani bugün YKS'de ne yaptın? İşte tarihi atıyorsun. Atıyorum işte 30 Ocak 2025 dedin ve o gün yaptığın işte şundan şu kadar soru çözdüm, şurada şu konuyu çalıştım, bunu çözdüm diye onu mutlaka yazman lazım. Her güne yazarsan o seni zaten motive de edecektir. Çünkü gün içerisinde de ister istemez orada bir motive ve güdülenme olacak. Ben akşam defterime bir şeyler yazacağım, kalkayım bir şeyler çalışayım, bir şeyler uğraşayım şeklinde bir güdülenmeyle YKS günlüğüne de o günle alakalı şeyleri de ne yapacaksın? Yazacaksın. Tabii tüm bunları yaparken, tüm bu programları oluştururken de girmiş olduğun deneme sınavları, göstermiş olduğun performans, nerelerde eksiksin, neleri yapman gerekiyor. Bunları mutlaka iyi gözlemlemen, kendini iyi tanıman gerekiyor ki o listede bunları oluşturabilirsin. Yani sonuç itibariyle program nasıl oluşturulur, verimli nasıl çalışılır dersen bir, öncelikle kendini tanıyacaksın. Yapabileceklerinin farkında olacaksın. Az da olsa yapabileceğin kadarıyla işe başlayacaksın. Zamanla o zaten ne yapacaktır?
artacaktır. Bu şekilde yapıp her günde sınavın içerisinde olursan, bir şekilde çalışırsan, boşluk bırakmazsan, olayın içinde kalırsan, eksiklerini de görerek ona göre bir yöntem uygularsan zaten mutlaka hem başarın artacaktır, hem netten artacaktır, hem de sınavda başarılı olacaksındır.